Herkese merhaba, ben Oğuzhan Kasapş'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, E S L turnuvasının, major turnuvamızın üçüncü günü. Ee, lafı uzatmadan direkt picklere geçiyorum. Kısaca dünü söyleyeyim. Ee, Navi evet, beklediğimiz gibi gruptan çıktı. Ee, G grubunda N I P e, gayet e, zorlanmadan maçı alıp gruptan çıktı. E grubunda ise Luminis, Luminosity. Ben bunları okuyamıyorum. L G. L G ya. Ee, buradaki sürpriz Flipside Mousesports'u yendi. Ama L G ile Flipside'ın maçı gerçekten çok zevkliydi. İki kere uzatmalara gitti. Sonunda L G aldı maçı ve gruptan çıktı. Tek sürpriz ise F grubunda olduğu Kinguin'in kimse iki maçı da yenip çıkacağını düşünmüyordu. Cidden burası sürpriz oldu. Bunun dışında e, player picklerinde ise dün demiştim. E, dediğim gibi e, E grubunda C L G'den bir oyuncu kazanacak demiştim. Aynı sayı sahibi olduğu için C L G'den iki oyuncu winner sayılmış. B grubunda başka bir sticker almamak için Scream'e basmıştım. Takım arkadaşları kazanmış dediğim gibi. G grubunda da buralara sticker almamak adına, hani geçiştirmek adına basmıştım bu iki grubu ama dediğim gibi iki maç oynayan takımlardan çıktı hep e, player pickleri. Ama şansım yaver gitmedi. Neyse, player, e, hemen team picklerine geçelim. E, ilk maçımız EnVyUs Navi. EnVyUs favori olarak geliyorum. Pick'imi bastım buraya. Son maçta Fnatic L G konuşmak bile <laughs> istemiyorum. Direkt Fnatic'e basabilirsiniz. T S M Kinguin maçında T S M'e basacağım. Şimdi can alıcı maç bu. V P mi, N I P mi? Zaten C S G O Lounge'da da görmüşsünüzdür. Oranları yüzde elli elli. Şimdi ben şöyle bir şey yapmayı düşündüm. İlk challenge'da Virtus Pro'ya basacağım. Ama e, C S G O Lounge'da N I P'e bet oynayacağım. Yani her türlü bir şeyler kazanacağım. Bir şeyler de kaybedeceğim artık. Belli olmaz. Picklerim bu şekilde benim. Player picklerine geldiğimizde ise bugün en çok pistol killini alan, tabanca killini alan oyuncuyu seçeceğiz. E, buradaki e, taktikse bugünkü taktik şu olabilir. E, EnVyUs'ın yeneceğini düşünüyorsanız eğer, e, yani şöyle düşünün. EnVyUs maçı yenecekse sürekli round kazandığı için Navi Eko'ya düşecektir. Eko'ya düştüğü için de tabanca oynayacaktır. Tabancalarla oynayacaktır. Bu yüzden pistol killleri daha fazla olabilir. E, Ben burada EnVyUs'ın yeneceğini düşündüğüm için Navi'den bir e, oyuncu pickleyeceğim. Daha almadım ama büyük ihtimal flamie'yi picklerim. E, bu gruptan Scream'in hazır sticker varken üçüncü kez Scream'i pickliyorum. T S M'in King'ini ezerken Scream'in de aim'i zaten e, çok yükseklerde olduğu için, yükseklerde dediğim yüzde olarak, vuruş yüzdesi olarak tabancayla kill alabileceğini düşünüyorum en çok kill'i. Buradan e, yani pistol açısından Taz çok e, iyi bir oyuncu. Evet.
Ya burası karışık ya. Bu maçlar karışık. Buradan siz, sizin gönlünüzden ne geçiyorsa ona basın. Ben bu iki sticker'dan birine sahip olduğum için Alu'ya veya Forest'a basarım. Ee, son grupta ise gönlüm Olofmeister'dan yana ama sticker'ını almaya yani bilmiyorum gerek var mı sırf bir player pick için. Belki e, Fallen'ı seçerim. Fallen veya Olofmeister seçmeyi planlıyorum burada. Ee, evet arkadaşlar, bir de e, şu iki adet sticker paketim var. Bugün de bunları açmak istiyorum. İlk önce Navi'yi açayım. Umarım Flame çıkar. Ben Flame istiyorum. Hadi bakalım. Edward. Peki. Yani. Fnatic'ten bir Olof mükemmel olur. Bir Olof. Hadi bir Olof gelsin. Olof Pronax. Ee, <laughs> dediğim gibi arkadaşlar, bugünün pickleri de bu şekilde. Ee, eğer bir yerden kazanıp bir yerden kaybetmeyi göze alacaksanız benim dediğim gibi yapabilirsiniz. Mesela burada M V S oynadım. Navi'ye low atacağım bet olarak. Burada Virtus Pro oynadım. Nip'e e, bet oynayacağım büyük ihtimal. Yani siz de böyle deneyebilirsiniz. Eğer çok kaybetmekten korkmuyorsanız. Neyse, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağı yorum olarak e, sizin piklerinizi de bırakabilirsiniz. Beğendiyseniz videoyu likelamayı, paylaşıp destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.